Herkese selamlar dostlar. Videoma hoş geldiniz. 2 dakikalık videomuza hoş geldiniz. Çok dikkatli izleyin. Zaten 2 dakikanızı ayırıp izlediğinizde karakteriniz hesabınıza geçecek dostlarım. Videomda karakter kesinlikle çıktı. Lütfen yorumlara en son hangi karakteri çıkardığınızı yazmayı unutmayın. Tek tek okuyup cevap vereceğim. İyi seyirler.
Herkese yepyeni bir videodan merhaba Kellov ailesi, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir dostlarım. 2 dakikalık videoma hoş geldiniz. %100 karakter çıkarma taktiğidir arkadaşlar. Yapmanız gerekenler 10 taneye yakın kutu biriktirmek. 10 taneye yakın diyorum. 8 olur, 12 olur, 14 olur. Ben 9 tane büyük kutu biriktirdim arkadaşlar. Hemen taktiğimize geçiyoruz hızlıca. Dilimizi şuradan, şurada gördüğünüz gibi bakın. En alta geldim. Şurada Bahasa Indonesia diye bir şey var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ona geliyorum. Ona geldim. Şimdi arkadaşlar konumu değiştireceğiz. Şurada Antigua and Barbuda diye bir şey var. Ona yapıyoruz konumumuzu. Sonrasında yapmamız gereken tek bir şey var arkadaşlar. Bu arada özel teklif var. Wow, güzel bir teklif. Şuradan New Hero karakter Hero 3 kere bunu yazıyoruz arkadaşlar. Sonrasında geliyoruz. Hangi karakteri istiyorsak, ben bu hesaba Max istiyorum mesela. Geliyoruz arkadaşlar. Yapmamız gerekenler çok basit. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi iyi izleyin. Çok dikkatli izleyin. 2 dakikada karakter nasıl çıkartılır izleyin. Şuradan şu ikisini öldürüyoruz arkadaşlar. Hemen seri seri. Sonrasında geliyoruz. Robotun canını 90.000'e kadar indiriyoruz. Öldürüyoruz hemen. Biraz Max'le zor oluyor. Hemen şöyle 90.000'e kadar indirdim. Çıktım. Ve arkadaşlar şuradan rastgele bir karakter seçiyoruz. Poco'yla izleyin dostlarım. Siz kesinlikle deneyin. Ben bu taktikte çok karakter çıkardım. Haydi abi, 82 yazdı. Bir tane daha, 3 tane de çıkmazsa karakteri değiştirin arkadaşlar. 46 yazdı, vermedi. Taktik %100 işe yarar arkadaşlar. Bu hesaba Crow çıkardık biliyorsunuz. 6 kutumuz kaldı. 42 altın, Penny ve Darryl aksesuar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aksesuar çıkmasa kesinlikle karakter çıkacaktı. Gördüğünüz gibi taktik işe yarıyor. Bir şey çıktığında kesinlikle tekrardan karakteri değiştirin. 55 yazdı. Boş. Değiştir abi. Ben bunu sevmedim. Poco geldiğine. Yükseltmesi varsa kesinlikle yükseltin seçtiğiniz karakteri. 4 tane kutumuz kaldı. 47 altın, Mortis, Nita, haydi abi ve Piper. Arkadaşlar gördüğünüz gibi %100 işe yarıyor. Hemen abi hız kesmeden devam ediyoruz. Şuradan Dynamike aldım. 3 tane kutumuz kalmış. 48 altın tik. Gördüğünüz gibi dostlarım işe yaramayan taktiği sizlere vermiyorum. Lütfen dikkatli izleyin ve like ve yorumlarınızı bekliyorum.
Haydi 67, son kutudan da çıkmadı ama Piper'ı çıkarmayı başardık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi %100 taktik işe yarıyor. Lütfen dikkatli izleyin ve yorumlara lütfen en son hangi karakteri çıkardığınızı yazmayı unutmayın. Tek tek okuyup cevap vereceğim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.